Fenerbahçe dün akşam tarihi bir galibiyet elde etti. Feyenoord'u beş iki yenen Sarı Lacivertliler, bin dokuz yüz doksan sekiz bölü doksan dokuzdan bu yana ilk maçını kaybettiği çift ayaklı eleme turunda ilk kez tur atladı. Böylece Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'nde play-off turuna çıktı ve Benfica ile eşleşti. Hollanda temsilcisini turnuva dışına iten Fenerbahçe, dört nokta üç milyon euroluk ödülün de sahibi oldu. Kaynak, Haber Merkezi, F E N E R B A H Ç E Y E para akmaya başladı. Fenerbahçe'nin Benfica'yı eleyip Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasına kalması halinde kazanacağı para ödülü belli oldu. Buna göre Fenerbahçe rakibini geçmesi durumunda sadece Şampiyonlar Ligi'ne katılım bedeli olarak on sekiz altı milyon euro kazanacak, bu bedel diğer kalemlerinde dahil olmasıyla birlikte yirmi dokuz milyon euro seviyelerine ulaşacak. Şampiyonlar Ligi'nde her puanda kazanç yüksek, Fenerbahçe'nin lig aşamasında alacağı puanlarla birlikte yirmi dokuz milyon euronun da üzerine çıkması olası. Şampiyonlar Ligi'nde her galibiyete iki nokta bir milyon euro prim veriliyor, UEFA Avrupa Ligi'ne giderse. Öte yandan Fenerbahçe, Benfica'ya elenip UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam etmesi halinde on altı milyon euroluk geliri garantileyecek. Yine lig aşamasında alınacak her puanla bu rakamın üzerine çıkılacak. Kupa ikide her galibiyete dört yüz elli bin euro prim veriliyor.